Atıştırdım.
İstersen bir çay içecek vaktimiz var.
Yok canım, benim yüzümden okula geç kalma sonra.
Ha, üşüyorum demiyorsun da.
Aslında üşüyorum biraz. Yani normalde pek alışkın olduğum bir şey değil üşümek ama senin yanındayken nedense üşüyorum.
Ha, benim soğukluğumdan yani.
Aslında senin çok sıcak olmandan. Yani o kadar sıcaksın ki senin dışında her şey bana soğuk geliyor.
Ee, bu iyiydi.
İçten olan her şey iyidir. Mesela senin söylediğin her şey bana çok anlamlı geliyor.
<laughs> Yok yok, sen sabah kahvaltısını bayağı bir sağlam yapmışsın. Ben hala ayılamadım. Yoksa seni hiç üşütmemek için her an yanında olacağım demem gerekirdi.
Hı, bak sen.
Ee, sömestr tatilinde nereye gidelim aşkım? Bugün karneleri dağıtır dağıtmaz nereye istersen gidebiliriz.
Aslında tatil planını daha sonraya bıraksak daha iyi olur. Hem biraz para biriktiririz. Benim de biraz işlerim var.
Peki, sen bilirsin.
Yaza doğru gideriz.
Olur, sen nasıl istersen hayatım.
Şey, darılmadın değil mi?
Beni kendine küstürmen için bayağı bir çabalaman lazım. Hem sen yanımda olmadıktan sonra o tatilin bir anlamı yok.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Aa şey, bahsetmeden geçemeyeceğim. Leyla'da son dönemde bazı değişiklikler var. Belki sen de fark etmişsindir.
Evet, farkındayım. Galiba bu durumu kendi başına atlatmak zorunda. Ya da biz zorundayız.
Onun için endişeleniyorum.
Ben de endişeleniyorum Burak. Ama ya ergen çağında böyle gelgitler olması normal. Eminim kendi başının çaresine bakacaktır.
Sen öyle diyorsan. Ya benim sana kendimi bıraktığım gibi kendine bırakırsa?
Hmm, o zaman çok şanslı.
Selin abla bak karneme.
Çok güzelmiş Nazlıcığım. Ya Leyla ablam okula gelmedi.
Karneyi almaya da mı?
Evet.
Ya Leyla ablamın başına bir şey gelmemiştir değil mi Selin abla?
Ya bilmiyorum Nazlıcığım ama bildiğim tek şey artık daha fazla böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyemeyeceğimiz. Ya acilen Selena'dan yardım istememiz lazım.
Ama Leyla ablam olmadan Selena'yı çağıramayız ki.
Uf, biliyorum.
Aa, benim aklıma bir şey geldi. Burak Hoca'ya sorsak o belki bilir Selena'nın nerede olduğunu.
Harikasın Nazlı. Hadi hemen gidip Burak Hoca'yı bulalım.
Behlül, neredesin canım? Ay gel Behlül'cüm gel.
Cüm.
Ah canım, e, tiyatro salonuna gider misin benim için?
Misin?
Ay evet, tiyatro salonuna gidip bir zahmet projeksiyonu da ayarlayabilir misin canım?
Hayır, rica ediyorsunuz yoksa beni kovacak mısınız?
Aa, nereden çıkartıyorsun şekerim?
E, hayır yani belki tazminat istemeyeyim diye öyle davranıyorsunuzdur.
İlahi şaka yapma bana. Bak makyaj yapmıştım yeni, bozdun. Mimik çizgilerim buluştu. Deli misin sen? Hiç öyle şey olur mu? Ee, basın mensubundan gelenler oldu mu?
Kantin gazeteci kaynıyor Fitnat Hanım.
Ha, çok güzel, çok güzel. En öne oturt hepsini. En öne dizilsinler, tamam mı? Dikkat et. Aa, bu arada tiyatro salonuna herkesi topla. Kimi bulursan öğrenciler, veliler, çalışanlar, herkesi oraya yığ. Ve projeksiyonu ayarlamayı unutma. Tamam mı canım benim?
Emredersiniz. Büyük bir zevkle Fitnat Hanımcığım.
Hadi bir zahmet. Çok teşekkür ederim Behlül'cüğüm. Ellerine sağlık, sağ olasın. <laughs> İşte bu kadar. Yaktım seni Selena. Sonunda senin nasıl bir uzaylı büyücü olduğunu ortaya çıkartacağım. Ve Burak Bey sonsuza kadar benim olacak. Hmm.
Ya pardon hocam. Ya hocam size bir şey sorabilir miyiz? Bugün hiç Selena'yı gördünüz mü?
Selena'yı mı? Aa, geliyor işte.
Selena.
Selam kızlar. Ne haber canım?
İyi canım, sen nasılsın?
Ee kızlar karneleri aldınız mı?
Aldık da seninle bir şey konuşmamız lazım.
Eyvah, kırık mı var?
Ya şey var aslında ama konu bu değil. Çok daha önemli bir şey var.
Hmm. Canım bize biraz izin verir misin?
Aa, tabii aşkım. Zaten birazdan dönem sonu töreni başlayacak. Orada hazır bulunmam lazım. Fitnat Hanım okula gazetecileri, televizyoncuları çağırmış. Dünyayı sarsacak bir haber yapacakmış.
Dünyayı sarsacak bir haber mi?
Fitnat Hanım işte. Kesin basın yoluyla okula bağış filan isteyecektir. Neyse. Gidip hazırlıklara yardım edeyim ben. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kızlar Leyla nerede?
Sorun da bu Selena. Leyla yok.
Nasıl? Okula da mı gelmedi?
Karnesini almaya bile gelmedi. Ya en son Kıvılcım'ın odasına yatmaya giderken gördük. Ondan sonra da sabah kalktığımızda ortalıkta yoktu.
Kıvılcım da bilmiyor nerede olduğunu.
Ya Selena başına bir şey gelmiş olmasından korkuyoruz. Lütfen yardım et.
Tamam tamam sakin olun kızlar. Tabii ki yardım edeceğim.
Selena lütfen Leyla ablamı bul.
Hmm, galiba Leyla'yı bulmak için sihirli haritadan yardım almamız gerekecek.
Yani Ütopya'ya mı gideceğiz?
Evet. Ama sakin bir yere gitmemiz lazım. Beni takip edin. Evet, gözler. Harita cini.
Merhaba Selena, hoş geldin.
Hoş bulduk. Şey, benim bir konuda yardımına ihtiyacım var.
Tahmin ettim. Zaten başka türlü gelmez kimse buraya. Bir günde şu sihirli haritaya uğrayıp iki laf edelim diyen çıkmaz.
Haklısın, kusura bakma. Söz veriyorum bir dahaki sefer sadece seninle sohbet etmek için geleceğim. Ama şu anda çok önemli bir konuda yardımına ihtiyacım var.
Tamam tamam, sen bana bakma. Yalnızlıktan canım sıkılıyor da. Söyle bakalım kimi arıyorsunuz?
Leyla ablamı arıyoruz. Leyla ablam kayboldu.
Hmm, Leyla Aykar. Bakalım neredeymiş?
İşte burada.
Aa, Leyla abla.
Ne işi varmış ki orada?
Haritacının şu anda Leyla'nın bulunduğu yer tam olarak neresi?
Leyla'nın bulunduğu yer Özel Fitnat Koleji diye bir okulun alt katı.
Aa, iyi de burası okulun kalorifer dairesi.
Ne iş var onun orada?
Bilmiyorum ama birazdan öğreniriz kızlar. Neyse, çok teşekkürler haritacına. Söz veriyorum bir dahaki sefere sadece seninle konuşmak için geleceğim.
Beklerim Selena. Görüşmek üzere kızlar.
Görüşürüz. Hadi kızlar, gözler.
Mensupları, pek kıymetli cömert velilerimiz, sevgili öğrencilerim ve de burslular. Çağdaş Eğitim Yuvası Fitnat Koleji'nde birinci dönemin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Fakat, fakat bugün burada toplanmamızın başka bir amacı daha var. Bugün burada sizlerin cömert bağışlarıyla okulumuzdaki öğrencilerimizi geleceğe en iyi şekilde hazırlamayı kendine bir misyon edinmiş Fitnat Koleji'nde hepinizin gözleri önünde dünyayı sarsacak bir gerçeğin ortaya çıkmasına hepiniz şahitlik edeceksiniz.
Uf, ne yaptım ben ya? Selena'nın kimliği ortaya çıktı bile belki.
İşte burada.
Leyla ablam. Selena? Çok özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. <laughs> Ya sen neden buradasın onu anlat.
Fitnat Hoca yüzünden.
Fitnat Hoca mı?
O mu seni buraya kapattı?
Evet. Dün gece kasasından kaseti almak için gelmiştim. Sonra beni yakaladı. Sonra da buraya kapattı. Ya Selena, gerçekten ben böyle olsun istemedim. Hatamı düzeltmeye çalıştım ama başaramadım.
Tamam tamam Leyla'cığım, sakin ol. Yani söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Daha sakin anlatır mısın? Ne oldu?
Leyla abla hangi kasetten bahsediyorsun?
Ya şey, ben çok kötü bir şey yaptım. Fitnat Hoca'ya seninle ilgili her şeyi anlattım.
Ne?
Ne?
Evet. Ya inanın ama bunu isteyerek yapmadım. Ya biliyorum, e, bu çok kötü bir şey ama sanki içimden bir ses sürekli sana kötülük yapmamı söyledi. Ben de bu sese uydum. Ama istemeden. Selena ne olur beni affet.
Tamam Leyla'cığım, önemli değil. Bunda senin hiçbir suçun yok. Sen kötü bir sihrin etkisi altındaydın ve onu yenmeyi başardın. Hem ya zaten geçen balodan beri biliyorsunuz Fitnat hocanız benden şüpheleniyordu. Ama bize zarar veremez. Sonuçta elinde hiçbir kanıt yok.
Ya şey... Aslında bir kanıt var.
Ne?
Nasıl?
Aslına bakarsanız sevgili dostlar, az sonra size açıklayacağım gerçeği ben yedi sekiz aydır biliyordum. Fakat kimseyi inandıramadım. Bu yüzden hor görüldüm, aşağılandım, gururum kırıldı. Hatta, hatta deli muamelesi bile gördüm. Ama ben yılmadım. Canımı tehlikeye atmak pahasına tüm insanlar için, geleceğimiz için, çok tehlikeli olan bir gerçeği ortaya çıkartmak için çabaladım, çabaladım, yılmadım ve sonunda başardım.
Bravo.
Ama lafı daha fazla uzatmak istemiyorum ve sadede geliyorum. Az sonra, az sonra sizlere izleteceğim görüntülerden sonra hepiniz şok olacaksınız. Bu okula öğrenci velisi kılığında gelip giden uzaylı bir kadın var.
Ne?
Uzaylı mı? Ya bu ne ya?
Kim, kim o? Kim o?
Ya sen ne yaptın Leyla? Ya Fitnat'ı Selena'yı çağırırken bizi kaydetmesine nasıl izin verirsin?
Kimliğimin ortaya çıkmasının nasıl sonuçlar doğuracağını biliyor musun sen?
Selena, Selin abla bir dakika durun. Leyla ablam bunları yaparken sihrin etkisi altında olduğunu unuttunuz mu?
Ya Nazlı haklı. Ama yine de bu çok kötü olmuş. Ya o kaseti almamız lazım kızlar. Ne yapacağız?
Fitnat Hoca bugün bir basın toplantısı yapıp her şeyi izleteceğini söyledi.
Basın toplantısı mı?
Olamaz. Bu Burak'ın söylediği. İnanmıyorum. O yüzden bütün gazetecileri çağırmış Selin.
Ama Burak Hoca toplantı biraz sonra başlayacak demişti.
Kızlar acele edin. Bir an önce gitmemiz lazım.
Eyvah eyvah, başladı yine.
<clears throat> e, sevgili dostlar, sevgili dostlar.
Kızlar, neyse geç kalmamışız.
Biliyorum. İçinizden bazıları benim deli olduğumu, saçmaladığımı düşünüyor olabilir. Ama az sonra, birazdan şok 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 görüntüleri izleyince siz de Selena denen sarı şin kadının uzaylı bir büyücü olduğunu hepiniz göreceksiniz. Bu Selena denen uzaylı büyücü uzayın bilmem ta nerelerinden gelmekle kalmayıp aklı karışık saf erkeklerimizin beynine girip onların kalbini de çalmıştır. Ama artık bitti. Artık tüm dünya, hepiniz Selena'nın nasıl uzaylı bir büyücü olduğunu göreceksiniz. Behlül, oynat görüntüyü.
Şimdi ne olacak peki?
Selena bir şeyler yap.
Merak etmeyin kızlar. Yalnız akşam haberlerini kaçırmayın. Çünkü hocanız akşam haberlerine çıkacak.
Olsun gene de çok güzel.
<laughs>
Bak bak.
Aa, ama bu, be, bu benim aa, <laughs> bir yanlışlık oldu herhalde, yanlış kaset.
Aslında hiç fena değil ha. <laughs> Gayet güzel. Böyle de güzel.
Betül, yanlış kasetimi koydun Allah'ın izni ya. Ha, teknoloji mağduru seni, Allah belanı vermesin.
Artık sevmeyeceğim.
Durun ben hallederim.
Bütün kabahat benim. Ne kadar ağır ağladım.
Tutmayın.
Dur.
Lan oğlum.
Ne kadar boş
Dur canım.
Ben de
sana
Dur.
çok güzeldiniz gene de.
dönmeyeceğim. Murat, sana dönmeyeceğim. Hoş geldiniz sevgili
Fitnat Hanım ne yaptınız?
Gözler.
seyirciler. Bu akşam sizlerle olmak çok güzel. <laughs> Ay pavyon şarkıcıları gibi. Hmm, güzelim bugün de.